Herkese selam, yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün iki efsanevili hesap çekilişi sonuçlarını açıklayacağız. Hemen hesabı ve çekilişi bilmeyenler için kısaca bir tanıtalım. En sonunda çekilişimizin sonuçlarını yapacağız ve kazananı belirleyeceğiz. Şu an oyuna geçtiğimizde gördüğünüz üzere burada çekiliş hesabı adlı hesap 8820 kupada şu an hesap. Biraz kastım, fazla oynayamadığım için 9000 kupa neredeyse hesap var. Savaşçılarına geldiğimizde hesabın 50 tane zaten oyunda savaşçı var. Bizde de 32 tane savaşçı var. Aşağı indiğimizde 2 tane gördüğünüz üzere bir Crow ve bir de Amber var. İki efsanevisi. Amber'ı da 8 level. Neredeyse Amber'ı da max. Güç puanlarını toplarsanız Amber da max oluyor. Hesabın bazı var. Surge'u var. Louis'u var kromatik olarak. Gale'ı var. Ondan sonra Mr. P gizemlisi var. Destansıları 5 tane falan var. Pem'i de max level. Pem'in de 2 yıldız gücü ve aksesuarı var. Böyle hesap yükseltmelerini yapmadım hesabın. Size bıraktım dedim. Alan kişi yapar yükseltmelerini. Bayağı yükseltmeleri de var. Karakterleri görüyorsunuz. Ben de aksesuar çıkar diye ki çoğu ikimisini yükseltmiştim. Diğerlerini yükseltmedim, sizlere bıraktım. 22 tane taşı ve 12.000 tane de altını var hesabın. Altına istediğiniz yükseltmeleri, istediğiniz oynadığınız karakterleri yükseltmelerini yapabilirsiniz. Şimdi geçeceğiz çekilişimize ve bu hesabı sizlere çekiliş yapacağız. Zaten katılım şartlarını her şeyi önceki bir videoda göstermiştim. Onu size göstereceğim. Ayrıyetten şu an Brawl Pass'ine geldiğimizde hesabın önceki sezonda Brawl Pass'te kutu olduğunu fark ettim. Bunları hızlı bir şekilde açıyoruz bu kutuları. Bakalım belki bir karakter daha çıkar, daha çok karakteri olur hesabın. Evet, şu an kutuları açıyorduk. Bir yanıp sönen çıktı. Bakalım bundan ne geliyor. Tıkladık. Bir tane aksesuar geldi. Nita'nın sahte kürk. Evet, kutularımız şu an bitti. Şu anki sezona geri döndüğümüzde sezonu bu sezon kasamadım. Siz kasarsınız artık. Hala günü var. Hala 58 günü var. Siz kasarsınız hesabı. Evet, şimdi hesabı gösterdiğimize göre hızlı bir şekilde geçelim. Çekilişimizi de yapalım. Bakalım çekilişimize kazanan kim olacak. Evet arkadaşlar, şu an tarayıcımıza geçtik. Buradan YouTube kanalımıza geldik. Burada iki efsanevili efsane hesap çekilişi adlı videomuzda Brawl hesabın çekilişini zaten yapmıştık. 2 hafta önce yapmışız. 2 haftada katılanlar katıldı zaten. Katılım şartlarını hepsini anlatmıştım. Onlar da kanala abone olup videoyu beğenmek. Abone olduktan sonra aboneliklerinizi gizlemeyecektiniz. Şu an çekiliş yapacağız. Kazananı aboneliklerini bakalım gizli mi gizli değil mi kontrol edeceğiz. Bize abone olup olmadığını göreceğiz. O abone olmamışsa, gizliyse ya da ona vermeyeceğiz. Başka bir çekiliş yapacağız. Bu videoda çekilişi yapmıştık. Katılanlar 37 yorum var. Şimdi 37 yorumun hepsini alacağız. Katılmak isteyenler var. Onlardan birini seçeceğiz. Kanala abone olup abonelikleri gizli değilse bakacağız, kontrol edeceğiz. Abone olmuşsa kazanan olacak. Şimdi bu video zaten 35 like gelmiş. Bu videonun linkini hemen kopyalıyoruz. Burada gönderinin linkini diyor, buraya yapıştırın. Bunu yapıştıralım ve çekiliş adı. Asil sayısı bir tane, yani kazanan sayısı. Yedek sayısı şimdi koymuyoruz. Yedek olmadı mı tekrar asil çekeriz. Bir kişi şimdi çekiyoruz. Aynı yorumları bir kere sayacağız. Birden fazla kullanıcı yorum yapmışsa bir kere sayacağız. Her kullanıcıyı bir kere say, burada tıkladık.
Şu an yorumları getir diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an heyecanlı yere geldik. Burada videoyu ve yorumları seçti. Şu an 37 tane yorumu seçti. Biz bu altta indiğimizde geri sayım diyor. Bu da elle durdur diyor. Biz şimdi geri sayım yapacağız. Bunu şu an geri sayım 8 saniye. 8 saniye sayacağız. 8 saniye sonra kazanan kişi zaten çekilişe belirleneceğiz. Hızlı bir şekilde geliyoruz ve çekilişi başlatıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Kontrollerini yapacağız. Kazanansa ona yazacağız. O da cevap verdiğinde hesabı vereceğiz ona. Çekilişi başlat dedim beyler. Şu an tüm 37 yorum arasında sıralanıyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 dedi. Seyithan Öner diye bir arkadaşımız beyler. Seyithan Öner diye bir arkadaşımız. Geçerli yapalım bunu. Birinci arkadaşımız katılıyorum yazmış. Şimdi bunun kanalına gireceğiz. Kanalı kontrol edeceğiz. Abonelikleri gizli değilse, abone olmuşsa hesabı kazanan bu olacak. Şu an geldiğimizde burada Seyithan Öner zaten 266 abonesi var. Katılıyorum yazmış. 2 hafta önce yazmış. Hemen tıklıyoruz. Kanalına tıkladık arkadaşım. Videolarda var birkaç tane. Buradan kanallara geldiğimizde takip ettiği kanallar var. Bunların arasından bakıyoruz. Bizim kanala abone mi değil mi? Abonelikleri gizli değilmiş. Evet beyler, şu arkadaşı kanalına baktı. Bizim kanalı bulamadım. Tekrar bir bakıyorum gözden kaçırdıysak diye. Ya abonelikten çıkmış ya da gözükmüyor. Abonelikten çıkmışsa bu kazanan bu olmuyor. Başka bir çekilişe yapacağız. Şu an baktığımızda hesabı göremedik. Buraya kadar indirdik. Bizim hesabı göremediğimiz için bu arkadaşın hesabından çıkış yapıyoruz. Yeni bir kişiyi seçiyoruz. Şu an geçersiz dedik. Yenile dedik ve yeni çekiliş yapıyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 dedi. Katılıyorum yazmış. MR diye bir arkadaşımız. MR diye bir arkadaşımız. Bunu da geçerli yapmadan önce hemen geliyoruz. Bunu da hesabını bir kontrol edelim yorumlardan. Tekrar videoya geldik. Burada MR diye birini arıyoruz. MR beyler, o da 2 hafta önce katılmış. Bunun hesabına geliyoruz. Bu da inşallah abone olmuşsa hesabı buna verelim. Kanallara geldiğimizde abonelikleri yine gizli değil. Hemen bakıyoruz bizim hesap burada abone mi bizim hesaba. Evet beyler, bu arkadaşa da baktı. Bunda göremedik. Bunda da bu da abone olmamış aboneliklerine. Tekrar bir kontrol ediyorum aşağıya doğru. Hepsine baktım. Bizimki kanalı göremediğimiz için buna da hesabı veremiyoruz. Şu an bakın bizim kanala abone olmamış. Buradan da geri çıkıyoruz. Yeni bir kullanıcımızı seçiyoruz. Bunu geçersiz dedik. Yenile dedik ve bakalım yeni kişi 7, 6, 5. Bu sefer birine vermek istiyoruz. Bakalım kim çıkacak. Evet, bu sefer de kazanan kişi Kaan BS, katılıyorum hepsini yaptım yazmış. Hemen bunu da kanalını hızlı bir şekilde kontrol edelim. Bakalım bu kazanmış mı? Arıyoruz Kaan BS'yi arıyoruz. Bakalım nerede? Kaan BS burada beyler. Profili de uyuyor. Katılıyorum hepsini yaptım. Tıklıyoruz. Kanallara hızlı bir şekilde geliyoruz. Bu kanalda başka kanal öne çıkarılamıyor diyor. Bu gizlenmiş aboneliklerini şimdi biz öğrenemeyeceğimiz için bunu da es geçiyoruz. Geçersiz dedik. Yeni bir tane daha yapıyoruz hızlı bir şekilde. Bakalım buna kim çıkacak?
Evet arkadaşlar, şu an yeni kullanıcımızı seçti. Olcan Yıldırım diye bir tane. Bunu bakıyoruz, bunu kontrol ediyoruz. Bunu da bulalım hızlı bir şekilde. Kırmızı bir tane. Bunu buradan bulduk. Olcan Yıldırım katılıyorum. Bir adam size yazmış. Hemen giriyoruz kanalına. Zaten kanalda önerilenler var. Şimdi bizim kanalı arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet beyler, şu an geldiğimizde burada gördüğünüz üzere bu arkadaşınkine baktı. Bizim kanala abone olmuş. Eren YT adlı kanalımıza abone olmuş. Tekrar göstereyim kimin olduğunu. Sonra demeyin yanlış kimseye gösteriyorsun. Buradan yukarı çıktığımızda Olcan Yıldırım çekilişte de Olcan Yıldırım katılıyorum yazmış. Bu arkadaş abone olmuş. Şimdi buna yazacağız. Hesabı buna vereceğiz. 3 kişi zaten denedik. 3 kişi de katılmıştı. Ya abone değildi ya da abonelikleri gizliydi. Onlara veremedik. Bu da 4. kişimiz. Normalde bunu canlı yayında yapmayı düşünüyordum. Siz de görün diye canlı yayını ayarlayamadığım için şu an video yapmak zorundayım. Çekilişimizin kazanan Olcay Yıldırım oldu. Siz de kazanamadığınız için üzülmeyin. Başka zaman bir çekiliş yaptığımızda başka hesap bulursa ona katılabilirsiniz. Onda kazanma ihtimaliniz olabilir. Evet arkadaşlar, şu an videoya tekrardan geldik. Burada kazanan Olcay Yıldırım oldu. Hesabı ona vereceğiz. Adamı bir sevindirmek için kazanan yazalım. Ondan sonra adama soracağım. Bir Instagram adresi varsa Instagram'dan yazarım. Kolay bir şekilde ulaşabilmek için bir adres bulalım. Oradan hesabı vereceğim arkadaşlar. Yanıtlayalım bunu. Şimdi arkadaş cevap verdiğinde yazarım ona, hesabı ona veririz. Kazananımız Olcan Yıldırım oldu. Onu tebrik ediyoruz. Hesabını güle güle kullansın. Yükseltmelerini artık yapar kendisi. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Video hoşunuza gitmiştir. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.